Arkadaşlar herkese selam. Bugün Panda Skins'teyiz ve bugün kendi bakiyemizde yani otuz altı nokta otuz dokuz dolarlık bir bakiyemize katlamayı deneyeceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce sizlere bonuslar hakkında bilgi vermek istiyorum. Para yatırdığınız zaman size ekstra olarak kod, e, kodlar kullanırsanız size ekstra olarak Apples verecek ve her oynadığınızda da sizlere belli bir miktar Apples verecek. Bu Apples'ları burada arkadaşlar Apple Roll, Daily Card gibi görevlerimiz var. Bu görevlerden arkadaşlar açarak sizler de item kazanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben şimdi bir tane dokuz binlik bir açalım. Bize de gördüğünüz gibi seksen bir bin kaldı. Buradan belli bir beş tane item düşüyor ve bu beş tane item'dan size bir tanesini rastgele veriyor. Şansınıza bıçak da verebilir veya ekstra kötü bir item da verebilir arkadaşlar. Şu an bize Dual Beretta verdi gördüğünüz gibi iki otuz iki otuz üçlük bir Dual Beretta verdi ve biz bugün katlamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımda bugün çok değerli bir insan var. Geçen videoda olduğu gibi Yunus abim var. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar merhaba. Burada ben esir tutuluyorum. Bu Arif'ten beni bir kurtarın.
<laughs> Ne demek abicim? Ee, arkadaşlar açıklama kısmında Twitter adresimiz var ve Twitter'da günlük olarak veya iki günde bir, üç günde bir çekilişleri yapıyoruz.
Evet. Eyvallah.
Çekilişe katılmayı unutmayın. Şansınızı deneyin, belki çıkar. Abim, e, bugün sana bırakıyorum. Sen bana kasaları söyle. Biz de abim onları seninle birlikte açalım. Hangi kasadan başlayalım?
Olur. Ee, arkadaşlar Mert'in de dediği gibi ilk başta siteye geldiğinizde bonuslar almayı unutmayın. Yine bonus kodunuz varsa promo skin kodlarını kullanabilirsiniz. Ayrıca her gün daily kartlardan açıp orada da şansını deneyebilirsiniz. Daily karttan bana bir kere howl atmıştı. Şaka değil. Howl gerçekten howl çıkmıştı.
Daily kartı da gösterelim abi o zaman.
Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Olur, ben yirmi dört saatte bir açıyorum.
Buradan herhangi bir her gün bir tane seçebiliyorsunuz.
Bir dene bakalım.
Hangi renk, hangi sayı mesela abi sen söyle.
üç olsun.
üç olsun. Benim de içimden üç geçmişti. Hop almışız zaten.
Aha.
O yüzden alamıyoruz.
<laughs> Almışız evet.
Şu an içinde de StatTrak Pocket Knife var. Çıkabilir mi? Çıkar. Şansınıza güvenin arkadaşlar. Bırakmayın.
Çıkabilir.
Evet abi sendeyiz.
Zaten evet.
Ne açalım? otuz sekiz dolarlık bir, otuz altı dolarlık bir, otuz sekizmiş özür dilerim. otuz sekiz dolarlık bir bakiyemiz var. Sendeyiz abiciğim.
otuz sekiz dolar bu sitede kötü para değil. Sitenin kendi çekilişleri de var. Böyle bir miktar yatırdığı zaman sitenin kendi çekilişlerine de katılabiliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Giveaway bölümünde.
Aynen.
Evet buradan katılabiliyorsunuz.
Aynen. Aynen. Bunların hepsine üç yani üç, altı, dokuz, on iki dolar, on iki, on üç dolar yatırdığınız zaman sürekli katılabiliyorsunuz diyorum. Ona öyle söyleyeyim, hatırlatayım. Valla kasalardan bir alt sekiz dolarlık bir kasa vardı herhalde altta. Ben bayağı da buradan kasa açmıyorum.
Şu mu abi? Ladybook diye kasa var.
Aynen, aynen. Bu kasa fena değil. Bir ikili denenebilir diye düşünüyorum.
Deneyelim abi. Yavaş modda çevirelim.
Ben,
Bakalım ne gelecek şansımıza.
ben hiç gerçek bakiyeyle oynamadım bu sitede. O yüzden biraz şeyim hani <laughs> ne bileyim rahatım.
<laughs> M P O bak M-, kırmızı geldi. Abin Neonair The Empress'a geçer mi?
Ah, geçmedi. Bloodsport geldi.
Geçmez.
Kar değil, zarar. Hadi ben bir tane de bir tane de ben kendim için çevireyim abi.
Kar değil, zarar.
Kasayı sen övdün bize.
Olur.
Belki bir şeyler verir. Şansımıza güveniyoruz bakalım.
Valla Mert ben bu sitede açıyorum atıyorum beş dolar veriyor. Onu da gidiyorum işte Miner'a ya da işte e, Skin Dice'e gidiyorum. Orada iki katına basıyorum. Alırsam alıyorum, alamazsam alamıyorum. Yani genelde veriyor yani.
Evet, bu kasa bu kasada abim hiçbir şey vermedi bizlere. Şu, şu anda abi e, kaldı on iki kırk dörtlük bir bakiyemiz. Şu anda sence ne açmalıyız? Yani şu Lizard Sun diye bir yeni kasa gelmiş. Yaz kasası.
Olur. Onlar evet. Onlar etkinlik kasaları aynı zamanda gördüğün gibi üstte on sekiz yazıyor. Şu an yedi dolar verdiği zaman elli dört puan da alıyorsun. Öyle de söyleyeyim yani.
Evet, o onlarda da onlarla da bonuslar bölümünden kasaları açabiliyoruz.
Bundan da.
Az önce benim açmış olduğum gibi.
Evet.
Şimdi altı nokta yedi dolar verdik. Bakalım bize ne kazandıracak. Ee, yani yukarıdaki P doksan bir tık güzel olabilir. Ama ne verecek hakkında bilgim yok. Bakalım ne verecek şimdi. bir yetmiş dokuz.
Çok güzel.
Bugün gerçekten bir önceki videoya nazaran abi çok kötü battık.
Abi.
beş dolarımız kaldı. Ona da abicim ne açalım?
PandaSkins şöyle bir site. Yani beş dolar beş yüz dolar yapmak beş saniye. beş doları batmak da yine bir saniye. Yani zor bir site ama verdiği zaman da çok dream şeyler verebiliyor.
Ne açalım abi?
Değişik bir site. beş dolarlık bir tane item şey kasa açabilirsin yani Mert.
O zaman abi yani tahminimce dört altmış oluyor.
Hangisi olursa ne diyelim. Bana yetiyor mu? dört altmış olur.
dört altmıştan bir tane çevirelim.
Ben çok bu kasaları açmadım. Yani çok video çektim, kasa açtım bu siteden ama genelde ben e, savaş, işte Skin Dice genelde orada takılıyorum.
O şaka maka Desert Strike'da durursa çok güzel.
Güzel bir şey verdi herhalde. Desert güzeldir. Desert'ta durursa iyidir. İlla kârdır diye düşünüyorum.
Ah, durmadı abi, geçti. five seven'a geçti.
O da durmadı bayağı geçti. üç dolar falandır herhalde.
five seven da kötü değildir herhalde ya. dört dolar.
Ha, iyi. İyi güzel.
Yani iyi değil. Şimdi bunları bence bir e, ne yapalım abi? Miner'da döndürebilir miyiz dersin bu itemları?
Hepsini seçip evet döndürebilirsin ya.
beş tane bence idealdir.
beş tane üç kere bildim mi biz arkadaşlar şey yapar. E, verdiğimiz parayı katlamış oluruz.
Şimdi ben sağ üst diye düşünüyorum bir tane.
Katlı yok. Olur. Olur. Ben de en sol alttayım.
Biri bildik. En sol alt dedin sen daha. Onu da bildik. Ee, ben de en sağ alt dedim. Evet, boku gördük abi.
<laughs>
<laughs> Katlayamadık.
Harbiden.
Yapacak bir şey yok. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Aynen.
Arkadaşlar video seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Öyle.
Açıklama kısmındaki Twitter adresimize girmeyi tekrardan unutmayın. Çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.